İçeriye girmeye çalışalım. Çekmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber izleyelim. E, fiyatlarla alakalı.
Fiyatlar şunlar bak. Çadır yeri üç yüz yetmiş beş lira.
Çadır yeri üç yüz yetmiş beş, karavan yeri beş yüz yetmiş beş. Şahıs giriş isterse kırk lira.
Onlar günübirlik.
Market var. Ne ararsam var market. Arkadaşlar bay bayan ve Ece'ler burada. Şimdi bakalım. Bayan, bayan diyor. Erkek hangisi? Vallahi şey bile var. El bulaşık yıkama yerleri bile var. Harika. Bay V C'de buraymış. Şöyle bir girelim bakalım. Bayrama full olur vallahi. Şimdi bir yatayım mı ya? Yine bir bulaşık yıkama yeri arkadaşlar. Çok temiz. Çöpler çok temiz. Şöyle çadırların arasından.
Restoran burası. Çadırımız. Bak çadırlar. Piknik yapılması yasakmış. Çadır yerleri var. Bunların üstüne kuruyorsun galiba çadırları. Çocuk oyun parkı var. Priz yerleri var şöyle. Arkadaşlar atladık. Çabucak orman kampında. Çok güzel. Araba garaj yerleri. Bunlar da çadırlar arkadaşlar. Ormanla iç içe. Adam plakalığını bile yazmış. Vay anasını. Şöyle ünite ünite ayırmışlar arkadaşlar. on altıncı ünitedeyiz şu anda. Çok büyük bir yer. Yani çadır şehir gibi. Düşünün yani. Alan gerçekten çok büyük. Araçla girerseniz yüz yirmi lira. Yayan girerseniz arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, kırk lira verdim ben. Ama işte çadırla da kaldığınız zaman fiyatlar değişkenlik gösterebiliyormuş. O yüzden ama şöyle söyleyeyim, üç yüz yetmiş beşti ee, çadır. Şeyde Karavanda beş yüz yetmiş beşti. Denizde şöyle biraz sonra gireceğiz zaten. Bakarız oraya.